Sayın seyirciler, iki bin on dörtte yapımına başlanan yeni devlet hastanesi inşaatı tamamlandığında Kocaeli adeta beş yıldızlı otel konforunda yeni bir sağlık hizmetine kavuşacak. AK Parti Kocaeli Milletvekili Zeki Aygün, inşaatı devam eden Kocaeli Devlet Hastanesi'nde incelemelerde bulunarak son durum hakkında bilgiler verdi.
AK Parti Kocaeli Milletvekili Zeki Aygün, inşaatı süren Kocaeli Devlet Hastanesi'ni gezerek incelemelerde bulundu. Vekil Aygün'e Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreteri Şenol Ergüney ile Kocaeli Devlet Hastanesi Başhekimi Adem Çakır da eşlik etti.
O da tuvaleti, banyosu olan son modern bir tesis.
Mevcut devlet hastanesinin artık fonksiyonel olmadığını, ihtiyaca cevap veremediğini belirten Milletvekili Aygün, iki bin on dörtte başlayan yatırımın modern bir hastane haline geleceğini söyledi.
Dünya değişiyor, şartlar değişiyor, teknoloji değişiyor. E, bu şartlar altında Kocaeli Devlet Hastanesi'nin artık kullanılmaz olduğunu ve ihtiyaca cevap vermediğini, e, fonksiyonel olmadığını gördük. iki bin on dörtte başlayan bu yatırım bugün e, bitmek üzere. iki yüz yataklı ve elli tane yoğun bakımı olan bir modern bir hastane. Eli öpülesi bir halkımız var. Bunlara ne kadar hizmet etsek azdır.
kırk beş bin metrekare alan içerisine inşa edilen hastanede çalışmaların tamamlanmasının ardından şu an kullanımda olan devlet hastanesi binasının yıkılması ve boşalan alana beş yüz araçlık otopark ve meydan yapılması planlanıyor. beş yıldızlı otel konforunda olacak hastanede her odada iki adet televizyon ve hasta yakınlarının bilgisayar kullanabilmesi için çalışma masaları da yer alacak.